Merhaba çocuklar. Biz şimdi parka geldik Ahmet Enes ve Liza ile birlikte. Kaydıraktan kayacağız. Daha sonra salıncakta sallanacağız. Değil mi Ahmet Enes? Bak bize. Bay bay yap oğlum.
Bay bay.
Bay bay.
Köprüden çıktı.
Evet. Gidiyoruz. Evet, bakın çocuklar. Park alanına geldik. Dikkat et Ahmet Enes, düşme. Gel oğlum. Gidiyoruz. Parka gidiyoruz biz çocuklar. Evet, parka gidiyoruz. Kedi, evet kedi orada. Kedi, kedi buradaymış. Geldik, parka geldik. Bakın çocuklar. Evet, Ahmet Enes. Liza salıncakta mı sallanacakmış? Ahmet Enes'e de bakalım. Oo, Ahmet Enes, ne kadar hızlısın ya. Ne kadar hızlısın sen. Aferin benim oğluma. Liza'ya da bakalım. Liza. Hadi çocuklar, hadi koşalım, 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 koşalım. Liza'ya bakalım. Hadi bakalım, salıncakta da sallanalım. Şimdi kaydıraktan kayacağız. Ahmet Enes.
Burası da kırık baba.
Kırık mı bakalım?
Evet, oradan gitme abi.
Evet, kırık yerden gitmiyoruz, tamam mı? Hadi Liza, sırayla kayalım. Önce Ahmet Enes kayıyor. Aferin sana. Şimdi sıra Liza'da, Liza'da. Hadi Liza, salıncak mı? Salıncak mı? Tamam anneciğim. Ahmet Enes örümcek adam olmuş, tırmanıyor ya. Görüyor musunuz çocuklar? Liza da örümcek kız olmuş. Örümcek kız. <laughs> Ne kadar güzel tırmanıyormuş ya. Liza. Liza gel buraya. Bakın çocuklar. Ahmet Enes. Ahmet Enes'in terliklerine bakın. Ahmet Enes yeni aldı. Gö- göster bakalım. Oo, ne kadar güzel terliği varmış. Hadi bir dik dur bakalım. Göster. Evet, dinozorlu terlikleri varmış Ahmet Enes'in. İyi günlerde kullan anneciğim.
Bunu diyeceğim.
Tamam anneciğim. Hadi gel şimdi babaya gidelim. Kaydırağa gidelim. Gel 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 gel. Bak Liza da gidiyor. Hadi bakalım. Liza.
Anne, anne bunu diyeceğim.
Liza. Liza ne yapıyormuş? Liza kaydıraktan mı kayıyormuş? Bakın çocuklar. Liza kaydıraktan kayıyor. Hadi bakalım kayın. Aferin Ahmet Enes'e. Aferin Liza'ya.
Hayvanın bahçesi.
Koş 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 koş. Ahmet Enes sen de koş.
Bak şimdi sen. Ben ne yapacağım şimdi?
Liza. Liza bay bay yap kızım.
Bye bye.
Seni seviyorum anneciğim.
Ben buradayım.
Neredeymiş Ahmet Enes ya, göremedim. Buradaymış. Aferin oğluma. Hadi terliklerini giyin. Kay bakalım. Hop. <laughs> Kayamadı Ahmet Enes, kayamadı çocuklar, takıldı. Kaydı. Liza gel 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 gel. Gel anneciğim, gel kızım.
Evet.
Hadi gel. Çocuklar bakın, bakın Liza ne kadar güzel kayıyormuş. Kay bakalım. Kay anneciğim. Korkma annem. Babası onun elini tut.
Anne bunu çizeceğim.
Tamam aşkım.
Çizeceğim. Çizeceğim.
Koş bakalım Liza. Koş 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 koş. Aman dikkat et. Dikkat et anneciğim. Parka geldik biz. Bakın Liza çiçeğim. Hadi gir. Dikkat et ama. Aferin güzel kızıma benim. Aferin Ahmet Enes'e. Evet, orası da kırılmış. Çocuklar çok kötü kullanmışlar.
Çiçek.
Çiçek neredeymiş çiçek? Evet. Burada çiçek varmış. Babası sen de bay bay yap. Ahmet Enes sen de bay bay yap oğlum. Liza sen de. Liza. Bay bay. Kendinize iyi bakın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.